Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutladığı mesajında şunlara yer verdi. Dünyada kadınların eşitlik, özgürlük, adalet ve yaşam hakkına saygı gibi birçok özlemlerini dile getirdikleri gün olan sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tüm dünya kadınlarına sağlık ve mutluluk dolu bir gelecek diliyor, kadınlarımızın bu anlamlı gününü yürekten kutluyorum. Hayatın her alanında ve tüm dünyada sevgiyi, hoşgörüyü, fedakarlığı ve varoluşu temsil eden kadınlarımız, hiç kuşkusuz ki demokratik bir toplumun temel taşlarıdır. Şanlı tarihimize baktığımızda Türk kadınına daima değer verilmiştir. Özellikle Atatürk devrimleri ve ilkeleriyle aydınlanan Türkiye Cumhuriyeti'nde birçok Avrupa ülkesinden önce kadınlara demokratik hakları verilmiş, kadınlar sosyal hayatta hak ettiği değeri kazanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, yok olmuş bir milleti tekrar ayağa kaldırarak ülkesine, milletine ve bağımsızlığına sahip çıkılmasını sağlayan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, kadınların Türkiye Cumhuriyeti'nde eşit olması ilkesini gerçekleştirdiği devrimlerin yapı taşı olarak görülmüştür. Kurtuluş Savaşı'ndan başlayarak Cumhuriyet'in kuruluşunun ilk yıllarından bu yana ülkemizin kalkınmasında kadınlarımızın üstlendiği rol bugün dünyaya örnek olacak bir düzeydedir. Kadınlarımız siyaset, iş hayatı, eğitim, sağlık ve yaşamın her alanında üstlendiği görevi başarıyla yerine getirmektedir. Ancak kadınların siyasette, sosyal ve kültürel alanda, eğitimde, hukukta, aile ve çalışma hayatında, kısacası toplumsal yaşamın tüm alanlarında erkeklerle eşit haklara sahip olması ve bu hakların pozitif ayrımcılıkla daha da zenginleştirilmesi gerekmektedir. Hiç kuşkusuz ki Edirne Belediyesi olarak bu bilinçle hareket ediyor, kadınlarımızın her alanda daha da özgürleşebilmesi için birçok önemli projeyi hayata geçirmeye devam ediyoruz. Belediye meclisinde kadın temsil oranından belediyemizin her kademesinde görev yapan kadın çalışma arkadaşlarımıza kadar, belediyemizin hizmetlerinde kadınlarımızın fikirlerine ve mücadelelerine önem veriyor, kentimizin gelişmesi ve güzelleşmesi için kadınlarımızla yan yana, omuz omuza mücadele ediyoruz. Kadınların sosyal ve ekonomik hayatta daha aktif olmalarını sağlamak, dezavantajlı kadınlara yol göstererek onları da yaşamın her alanına katabilmek ve kadının her meslek grubunda var olabileceğini göstermek adına Zübeyde Hanım Kadın Merkezi, Özgecan Kadın Merkezi ve Edirne'nin ilk kadın milletvekilliğinin ismini taşıyan Doktor Fatma Şakir Memik Kadın Merkezi'ni açarak kadınlarımızın hizmetine kazandırdık. Edirne Belediyesi olarak modernleşmede ve kentimizi geleceğe taşımak adına kadınlarımıza ne kadar çok ihtiyacımızın olduğunun farkındayız.
Kadınlarımıza yönelik bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz bu projeleri yeterli bulmuyor, kadınlarımızı sosyal, ekonomik ve siyasal yaşama daha fazla dahil edebilmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Üstlendiği anne, eş ve iş kadını gibi görevleri en iyi şekilde yerine getirerek hayatın ağır şartları altında mücadele eden, hayatımızın mimarları kadınlarımızın her daim destekçisi olmaya devam edeceğiz. Tüm bu duygu ve düşüncelerle tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarken, Edirne'nin güçlü kadınlarına da bir kez daha seslenmek istiyorum. Bu kent sizin, bu dünya sizin, bu hayat sizin. Muhtaç olduğun kudret ise damarlarındaki asil kanda mevcut. Siz yeter ki hayal etmekten ve mücadele etmekten asla vazgeçmeyin.